Arkadaşlar hepinize Adana Demirspor kariyerinin bir yeni bölümünden merhabalar. Sizi şu güzel tabloyla karşılamak istedim. Lider sıradayız avarajla da olsa. Gaziantep, Göztepe, Rize, Hatay, Malatya, Galatasaray, Beşiktaş, Kasımpaşa bu 7 takımda ilk maçlarını kazanmış. Fenerbahçe kaybetmiş, o garibime gitti. Fakat güzel maçtı ya. Değil mi 4 tane? Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Geçen hafta biliyorsunuz 4 tane attık. Şimdi ikinci hafta bence çok kritik. Hani böyle bir puan tablosunda hani ufaktan da bir olsa yer edinmek için önemli. Yani işimizi böyle bir evet artık biz oynuyoruz diyebilmemiz için bu maçı da kazanmamız lazım. Hatay'la oynayacağız. Keyifli bir mücadele olacağından eminim. Hatay biliyorsunuz bu Penza falan filan böyle etkili isimleri var. Hatta Hatay'dan bize gelen bir oyuncu da var, Akintola. O yüzden ben bu maçın hücum anlamında iki tarafında etkili olacağını düşünüyorum. Kadroya bakacağız şimdi, hani böyle bir formlar, moraller nedir ne değildir. O önemli birazcık. Şöyle bir bakalım. Evet, Berkant mesela çok kötüymüş. Oraya Tarık'ı koyacağız. Onun dışında çok düşük oyuncular yok. Diba'yı burada kullanabiliriz. Serrano yerine kullanabiliriz. Gökhan'ı Hasan Kılıç'ı çok beğenmiştim. Şimdi Hasan Kılıç'ı çok beğendim deyip ben eğer ki Gökhan İnler'i oynatırsam dersiniz ki abi sen geçen maç en beğendiğin oyuncuyu oynatmadın dersiniz. Ki gerçekten de öyle. Yani ben buradaki güçlere fazla takılmıyorum. Oyun stilimi Hasan Kılıç iyi oynadı. Emre Mor mesela iyi değildi ama bugün formda. Quaresma da formda. Bugün ikisine de tekrardan şans vereceğiz. Castro mesela iyi değildi ama yine bence bu maçta oynamasını istiyorum. Akintola belki eski takımına karşı oynar. Ason Bolonga yerine koyalım. Tayyip'i yine koyalım. Stoperlerde Rasul Rivlin yerine olsun. Ve bu arada hemen Ricardo Quaresma'yı da hem frikikçi yapalım. Hem de kornerlerimizi kullanan isim yapalım. Evet, her şeyimiz hazır. Bekletmeden maça gidelim. Daha demin siyah formamızı oynayamamıştık. Geçenki maçta. Ben şimdi daha demin diyorum. İkinci bölüm diye ama <laughs> o beyaz formayla oynasınlar. Biz de siyah formamızla oynayalım. Kendi tasarladığım. Güzel duruyor arkadaşlar ya. Ben gerçekten çok beğendim yani. Birazcık da uğraştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu emeklerimin karşılığında beğenme derken videomu beğenip yorum atarsanız, bol yorum atın ya. Soru sorun hepsini cevaplayacağım. Bakacağım, yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum çünkü. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Hadi maça geçelim.
Hatay'da ilk deplasmanımızdayız. Etkili bir rakibe karşı oynuyoruz. Hatay'da maçını kazanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Belhanda <clears throat> güzel. Forma çok şık duruyor ya sahanın içinde. Şuradaki beyazlar, kırmızılar falan. Kırmızı diyorum, beyaz, mavi falan. Ruben Ribeiro. Ruben Ribeiro. Top bizde kaldı. Güzel. Riske gerek yok. Riske gerek yok. Güzel. Şöyle hatta oyunun bir yönünü değiştirelim biz. Svensson. Çok iyi. Tayyip'ten pas. Emre Mor. Castro. Balotelli. Çok güzel top. Belhanda. Ricardo Quaresma. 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 Maçın ilk tehlikesi. İyi toplar. İyi toplar yaptık. İyi paslar yaptık. Quaresma iyi de çıktı aradan ama yani vücudunu iyi ayarlayamamış şut için. Hatayspor korner taktiği yapıyor arkadaşlar bu arada. Umarım başarılı olmazlar diyordum ama az kalsın golü de yiyebilirdik yani. Hatay etkili dediğim gibi çıkacak ya. Yani iki takım da hücuma önem veriyor. Keyifli bir maç olacak gibi duruyor Tarık. Quaresma, Ricardo Quaresma. Quaresma. Quaresma, ah be. Ben kötü kullandım. David Luiz, sen döner misin yavrum? Ruben Ribeiro. Tarık. Tarık adamın dibisin sen, biliyorsun değil mi? Svensson iyi kontrol etti. Emre. Castro. Tekrardan Emre'yi gördü Emre. Verme oğlum onu. Emre Mor. Bekletmeden ortası. Balotelli. Birazcık daha falso yapsaydı güzel bir top olacaktı aslında. Rabit. Ruben Ribeiro. Tarık. Tarık günün en iyi isimlerinden biri ha. Balotelli. Quaresma. Tekrar Tarık'ı gördü. Tarık. Ondan da Quaresma'ya. Ricardo Quaresma. Quaresma'nın ortası Balotelli. Geçen hafta atmıştı kafayla. Quaresma. Ricardo Quaresma. Fazla dönmedi. Yoksa kötü oyuncu değil bence. Belhanda. Çek oğlum. Belhanda aradan süper bir top. Bir pas. Balotelli. Muhteşem bir oyundu ama. Muhteşem bir oyundu. Yani böyle kaldılar. Mario Balotelli. Forma süper olmuş ya. Forma süper olmuş ya.
Normalde New Balance Adana Demirspor'un forması biliyorum ama ilk iki formayı Nike buldum ben bir yerden. Eski bir sezon forması. O yüzden bundan Nike yaptım. Yani şurada böyle baka kaldılar arkadaşlar, bakın. Belhanda tık bak. Kaldılar ya, kaldılar öyle. Bu arada Castro'nun pasıyla da Belhanda Castro'nun pasıyla da Balotelli yine 1-0 yaptı. Balotelli'nin ikinci maçı, üçüncü golü. Soru sorarım ben. David Luiz. Adamsın sen ya. Balotelli. Bu arada ben arkadaşlar kiraladık David Luiz'i. Alamadık yani biz de. Emre Mor. Emre. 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 Castro. Yine gole yaklaştığımız an. Yani ayakları o kadar iyi olan isimler var ki. Quaresma bir an Balotelli'ye, Balotelli Emre'ye falan. Çok hızlı oyun yapıyoruz. Çok. Hasan. Hasan'ın pası. Castro yine kaleci. Hasan iyi ya. Gökhan İnler de iyi. Gayet iyi biliyorum onu ama. Castro. Younes Belhanda. Tekrar Castro aldı. Svensson. Emre Mor. Emre'yi tam anlamıyla kazanamadık ama genç bir oyuncu. Emre. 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 Balotelli. İlk asistini yapacaktı Emre. Olmadı. Evet, ilk yarı bitti. Değişiklik düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen ikinci yarıya geçelim. Ezmişiz zaten Hatay'ı. Bu arada tekrar söylüyorum. En zorun bir altındaki güçlük ayarında oynuyorum arkadaşlar. En iyi oyuncu diye geçiyor. Belhanda. Belhanda yine güzel pası Emre. Castro. Castro. Emre Mor. Hayır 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 hayır. Emre. Faul mü var orada, ne var? Biz mi yaptık? Garip. Belhanda. Ricardo Quaresma. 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 Ricardo Quaresma. Fena bir deneme değildi. Bazen de işte böyle sıkıntılar çıkartıyor. Balotelli. Kaç Emre'cim. Kaç Emre'cim. Emre. Emre Mor. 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 Bu gol ona iyi gelecek. Bu gol ona iyi gelecek Emre Mor. Bu hatayı affetmedi. O da siftah dedi. Emre'nin gol atmasına sevindim. Bakın Balotelli burada savunmanın hatası. Emre Mor iyi sürdü. Soğukkanlı, az kalsın dışarı gidiyor gibi de oldu. Ama Emre Mor da 2-0 yaptı. Bu gol de çok önemli bir gol yani. Gerçekten bizi iyi rahatlattı ya.
Hatay oyuna başladı tekrardan. David Luiz. Bu arada arkadaşlar isterseniz en zor ayarda da oynarım. Onunla da bakarsınız. Onu da yorumlara belirtebilirsiniz. Kolay gibi gözüküyorsa bence kolay değil. Zor da değil şu an. Evet, ilk maç kolaydı. Ama bu maçta arkadaşlar aslında kolay değil yani. Oynuyor, Hatay da oynuyor. Boupendza. İşte bakın bunlar tehlikeli. Belhanda. Zor da olsa o topu attı. Quaresma, David Luiz. Gökhan. Uzun bir top. Yakala be Emre. Birazcık daha. Gökhan'ın bu pasları meşhurdur. Hatay'da değişiklik var. Biz de yapacağız bir değişiklik daha. David Luiz mükemmel ya. Kiralık ama olsun. David Luiz mükemmel dedik, nazar değdi adama. Boupendza. Başlamasın, başlamasın, başlamasın. Orada bir hata yaptılar. Bizden de bir hata. Balotelli. Ricardo Quaresma onu alırsa tehlikeli olur. Quaresma. Quaresma. Onun pası. Balotelli al. Gökhan iyi indirdi. Younes Belhanda. Quaresma'yı gördük orada. Ricardo Quaresma. Quaresma. Ah be Quaresma'm be. Değişiklik de yapacaktık ama yapmıyorum arkadaşlar. Vazgeçtim. Maç bitti zaten. Boupendza topa hocam.
2 added minutes has been indicated.
Eze. Balotelli. Belhanda. Ricardo Quaresma. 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 Hata bende. Kabul ediyorum. Olsun, 2-0 Balotelli ve Emre Mor'un golleriyle kazandık bu maçı da. Arkadaşlar beğendiyseniz bol yorum bekliyorum. Her türlü iyi veya kötü yorumlarınıza ihtiyacım var. Sizin desteklerinizle bu videoları, bu serileri yapacağım. O yüzden iyi veya kötü yorumlarınızı çok önemsiyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Beğendiyseniz çok teşekkür ederim izlediğiniz için de. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.